Evet, Sayın Tatar internet aracılığıyla karşımızda. Bir yandan zannediyorum Buckingham Sarayı önünde ağlayanlar var, bir uğurlama var, törenler var. Tabii ben Ünal Çeviköz'le programın başında değerlendirdik. Ortaçağ görüntüleri gibi monarşi nasıl yani bu devirde hala diye şaşırdığım bir şey bir yandan. Ama diğer yandan da bir realite İngilizler için. İngiltere'de ne yaşanıyor sizden dinleyelim.
Evet, öncelikle İngiltere'nin başkenti Londra'dan bizi izleyen herkese mutlu akşamlar. Bildiğiniz üzere İngiltere'de 7 Temmuz'da Boris Johnson'ın istifasının ardından iktidardaki Muhafazakar Parti üyelerinin yaptığı oylama sonucu Liz Truss 81 bin oyla seçimi kazanmıştı. Böylelikle seçim için, yani parti içerisindeki liderlik yarışını da kazanmış oldu aslında. Kraliçe 2. Elizabeth tarafından da başbakan olarak atandı. Liz Truss, İngiltere'nin yeni başbakanı. Kısaca şöyle bir nokta söylemek istiyorum. Tam adı Mary Elizabeth Truss. 1975'te Oxford'da dünyaya gelen İngiltere'nin yeni başbakanı, Oxford Üniversitesi'nde felsefe ve politika ekonomi bölümünden mezun olmuş. Buradaki eğitiminin ardından uluslararası bir petrol şirketinde aslında siyasetten önce yönetim muhasebecisi olarak çalışmış. İşin garip bir tarafı daha var şu anda. Liz Truss'a İngiliz halkı bukalemun tabiri kullanıyor. Onun da bir geçmişten gelen bir notu vardı herhalde. Babası matematik profesörü, annesi hemşire olan ve sol eğilimli bir ailede büyüyen. <laughs> Özellikle bunu söylemek istiyorum çünkü sol eğilimli bir ailede büyüdüğü için herhalde bukalemun lakabı koymuşlar. Ama kendisi Muhafazakar Parti'den siyasi hayatına başlıyor. David Cameron'un Muhafazakar Parti'deyken A listesine almasının ardından 2010'da South West Norfolk'ta milletvekili seçiliyor. Başbakan daha sonra 2012'de Eğitim Bakanı olarak Cameron hükümetinde kabineye giriyor. Sonraki yıllarda kurulan hükümetlerde çeşitli görevlere getirilen Truss, 15 Eylül 2021'den bu yana İngiltere'de Dışişleri Bakanlığı görevini yürütüyordu. Kraliçe 2. Elizabeth'in vefatından önce 6 Eylül 2022'de de Başbakanlığı resmi olarak kabul görmüştü. Şu anda kısaca özetlersek Liz Truss yeni bir başbakan. Rusya ve Çin karşıtlığı biliniyor. Kiev hükümetine yakınlığı biliniyor. Hakkında çeşitli spekülasyonlar çıkmıştı ama bunların hiçbirini umursamadı.
Yani Uluslararası Ticaret Bakanlığı'nı Instagram Bakanlığı'na çevirmekle suçlanmıştı bir dönem. Ama bu eleştirilere hani kulak asmayan bir görüntü sergiledi. Sizin de demin dediğiniz gibi Demir Lady lakabı aslında yakıştırılıyor. Yani yapıştırılmaya da çalışılıyor. Hani kendisinin giyim tarzı, özellikle hardal rengini seçmesi, görüşmelerini ve konuşmalarını yaptığı yerlerde, mekanlarda mutlaka ama mutlaka İngiliz bayrağını olmadan çıkmamaya çalışması ve bir Demir Lady'ye özendiğine dair o tarzda, tavırda giyinip konuşmalarına dikkat, onun gibi konuşmaya çalıştığı için Demir Lady lakabı söyleniyor şu anda. Ve bizler de yakında bu süreçlerde göreceğiz hani nasıl bir süreç olacak. Ekonomiyle ilgili söyledikleri var, neler vaat ediyor. Vergi sisteminin tamamen gözden geçirilmesini istiyor. Yani indirimlere gitmek istiyor. Enerji faturalarında mutlaka halka indirimler yapacağından bahsediyor.
Farklı bir damga vuracak yani bir anlamda İngiliz politikasına.
Söylemler şimdi evet söylemler öyle gözüküyor ama Çin ve Rusya politikası değişmeyecek. Hatta nükleer enerji ve nükleer silah kullanma konusunda da geçmişte nükleer silah kullanalım diye çok söylemleri var.
Hı hı.
Çok tepki çekmişti. Hani Boris Johnson için biliyorsunuz birazcık böyle sevecen, çok özür dileyerek söylüyorum, hani tabiri caizse şapşal görünümlü bir eleştiriler yapılıyordu sürekli ama ikisinin arasında da bir yarış da olabilir. İlerleyen zamanlarda hep beraber göreceğiz bunu.
Evet. Kral Charles dönemi nasıl bir yenilik getirir Sayın Tatar?
Şimdi öncelikle şöyle bir şey söylemek istiyorum. İngiltere'nin en uzun süre tahta kalan hükümdarı Kraliçe 2. Elizabeth bildiğiniz üzere 96 yaşında öldü. 70 yıldır tahtaydı 1952 yılından beri. Kraliçe 2. Elizabeth'in uzun hükümdarlık dönemine, görevine bağlılık konusundaki ciddiyeti ile hayatı tahta ve halkına adamışlığı damgasına vurdu ama şimdi Kral Charles'ın, yani ben de sizin gibi bazen şaşırıyorum, Prens Charles demek istiyorum, hala alışamadık. Prens Charles'ın da bu etkiyi devam ettireceği söyleniyor halk tarafından. Prens Charles seviliyor. Tabii bunun karşıt görüşleri de var. Prenses Diana'nın fotoğraflarını, videolarını paylaşıp çeşitli söylemler yapanlar da oluyor. Şu anda bir dönemdeyiz. Kraliçenin vefatı öncesi, yani sağlığında olası ölüm günü geldiğinde neler yapılacağı zaten önceden belirlenmişti.
Hı hı.
Buna bir isim de duyurulacaklardı. London Bridge Down diye bir operasyon ismi koydular. Operation London Bridge diye. Hani yetkili olan kişi önce başbakanı arayacak ve London Bridge is down diyecek. Ardından 15 ülkeye başbakanlarına secure telefon hatlarından aranılarak bilgi verilecek.
Buckingham Sarayı'nın kapısına şu anda siyah bir çerçeve içerisinde haber verildi. Yapılacaktı zaten, yapıldı.
Liz Truss'la Charles, Kral Charles buluştu, görüştüler. Bir süreç işliyor yani şu anda bir sonuçta şeyler nümayiş mi diyelim, gösterileri devam ediyor işin.
Evet. Şimdi şöyle evet şöyle olacak. Yani büyük bir ihtimalle 19 Eylül 2022 tarihine kadar ülke genelinde birçok haberin zaten kaydedici bir şekilde değeri olmayacak, ön plana çıkmayacak. Bugün tarihi itibariyle 41 tane top atışıyla Kral Charles'ın kral olduğu resmen Buckingham Sarayı'ndan duyuruldu. Yerel saatte sanırım bu Londra saati Türkiye saatine bir zamanıydı. Bu süreçte ne olacak? 10 Eylül'den 19 Eylül'e kadar bir süreç var. Bu sürecin içerisinde 13 Eylül Salı günü Kraliçe 2. Elizabeth'in naaşı Londra'ya götürülecek. Naaşı uçakla taşınması veya taht odasına yerleştirmesi bekleniyor. 14 Eylül Çarşamba günü Kraliçenin naaşı törenle Westminster Sarayı'na nakledilecek. Ve bu tarihten bildiğim kadarıyla 19 Eylül 2022 tarihine halka açılacak ve halk açılacak derken çok özür dilerim, halkın ziyaretine açılacak, cümle eksikliği oldu. Ve bu tarihe kadar Başbakan Liz Truss'ın gündem olmasını beklemiyorum.
Hı hı. Evet, teşekkür ediyoruz Sayın Tatar.
Ama bizi ilginç ilginç zaman ve ilginç durumlar bekliyor. Özellikle Çin ve Rusya konusunda biz de tedirginlikle bekliyoruz neler olup olmayacağını hep birlikte görüp izleyeceğiz. Ben de fırsat oldukça size buradan aktarmaya çalışacağım.
Teşekkürler, sağ olun Sayın Tatar.
İyi akşamlar dilerim.
Dünyanın gündemi.